Ebrar. Kızım, neredeymiş Betüş'üm? Hani Betüş'üm? Hadi hadi annem gel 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 bak. Oh hava mis. Ne oldu? Annem. Sür annem, bu tarafa gel ama bak bu tarafa gelme, bisikletler geliyor. Bizim yanımızda sür bu tarafta. Tamam mı?
Tamam.
Burada hadi bakalım, Yiğit abinin peşinde.
Onlar uzak gidiyor.
Tamam, o abi olduğu için hızlı gidiyor. <laughs>
Bütün
Evet. <laughs> Ebrar çok mutlu dışarı çıktığı için. <laughs>
Götür hadi.
Oy oy. Çok mutlusun, çok.
Evet.
Koştur. Enerjini bugün at, tamam mı?
17 gün kapıya çıkmak yok.
Boncuklarım. Benim boncuklarım. Yasaklardan önce biz. Ay düşüyorsun Betüş ya. Yayıla yayıla yatmasana.
Hadi beni çağla.
Bugün bayağı bir kalabalık. Bakın herkes yasak var diye sahillere dökülmüş. Abo, abo. Betüş'ü düzeltelim.
Devam et.
Haydi uçuyoruz. Bak Yağız'la Yiğit nerede? Haydi gel. Kay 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 kay. Hoppa. Çok güzel.
Evet. Böyle yapabiliyorum.
Zıplıyor musun?
<laughs>
Zıplıyor musun? Ha?
Bunu oturtursan oturmaz mı ki?
Ne oluyor benim dıcıma? <laughs> Evet ya.
Biraz keyifsiz biraz.
Keyifsiz keyifsiz getirdik çocuğu. Ya sen de mi buradaydın ya? <laughs> Oo bak bak Yağız nereye tırmanıyor bak. Hadi tırman. Çekiyorum seni, tırman.
Tanımıyor.
Oradan çıkacaksın.
Şu yerden yukarıya.
Gel sahile doğru gidelim gel. Çok işe hadi denize bakalım gel.
Tamam. Ama ben seni
Aa, bu şimdi yüzülen denizlerden değil.
Bak bütün herkes patene biniyor. Bisiklet kiralıyorlar. Ne kadar güzel hava değil mi?
Evet.
Hadi bakalım. Oy tırmanalım. Tırman.
Ay.
Hop. Düştün mü?
Evet.
İşte.
Çok güzel orası.
Otur. Saçlarından görünmüyor.
Gemiler ne kadar güzel.
Gemiler de var evet. Küçük gemiler var. Ebrar. Sahile bak. Güzelliğine bak. Hadi kızım biz de inelim Ebram. Hadi bakalım denize geldik Ebrar. <laughs> Ay Yağız da. Yağız'la ikisi denize geldi bunlar. El ele tutun, el ele tutuşun. Yağız el ele tutuşun. Güzel mi kızım? Soğuk mu? <laughs> Hiç planda yokken denize giriyor bu çocuklar. <laughs> Nasıl? Soğuk mu Yağız? Ebrar. <laughs> Evet burada durun.
Gel bak şurası daha iyi. Gel kızım gel. Orada dur. Ayağınız böyle sular geldi.
Küçük taşlar.
Ayağımın şimdi altına batırdım.
Hadi bir dakika çık.
Çok temiz görünüyor he vallahi.
Aa, kim al kim? Niye yapmıyorsun? Bu ayakkabılarını oraya çorabını altından çıkarmayacağız. Şurada.
Ay ya kalk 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 kızım. Popo <laughs> ıslanıyor popo. Ay.
Dondu bu.
Dondu mu Ebrar?
Oo.
Sen tut bakayım şeyi.
Teyze bunlar soğuk diyor.
Soğuk soğuk ben de baktım ya.
Ben de yürümek istiyorum ya.
Hadi hadi. <laughs>
Avcılar sahilde peki
Bir de en başta var. Hadi çocuklar. Uyandı mı? Çocuk uyanmış galiba. Ben yukarı çıkayım. Nereye çıktın? Gel. Hop hop zıpla. Tırmanma yeriymiş burası. Küçük tırmanma yeri. Dağın tepesine ulaştın Ebrar. Burası dağ gibi düşünüyoruz. Dağın zirvesine ulaştın.
Evet, ben artık
Evet. Hadi in bakalım. Bak çok büyük bir kaydırak var. Oo, ne kadar güzel. Oraya gideceğiz. Bugün çok çok eğleneceğiz. Hadi. Hadi. Koş, gitti oraya teyzen. Ne oldu? Niye koşturuyorsun?
Çok güzel, çok güzel.
Ebrar, Eylül. Eylül kayamaz.
Teyze çok güzel.
Yok yok kayamaz, kayamaz. Çok kocaman o. Kocaman ya, baksana. Ben bile ürkerim yeminle. Ay. Kuzum sen de mutlu ol, sen de mutlu ol ya. Ay Yiğit nasıl?
Çok güzel.
Çok güzel. Aa, kaydılar. Korkmadın mı? <laughs> Ebrar, korkmadın mı? Aa, korkar diyordum valla. Ebrar gelecek. Aa, geldi. Hadi gidiyoruz artık. Bu kadar eğlence yeter.
Gidelim.